Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir içerikle karşınızdayım. Bugünlerde çok sayıda tedavi videosu paylaştım sizler için. Biraz da eğlenceli videolar izleyelim hep beraber. Bu yüzden belki de eski tavuklarımı da özlemişsinizdir diye kümesimde eski veya yeni bulunan bütün tavuklarımın yakaladığım yumurtlama anlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntülere geçmeden önce bu videoyu izleyen arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Hayallerime destek olmak isterseniz video altında bulunan katıl butonuna tıklayıp kayıt olabilir ve seçeneklerden ayrıcalıklarınıza bakabilirsiniz. Kayıt olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Habeşlerimiz koskocaman oldular bile. Bir civcivken geldiğinde videolarını çekmiştim. Bir de şu an görüyorsunuz. Maşallah kocaman oldular. Şöyle de göstereyim. Çok tatlı gözüküyorlar. Aynı keza apanzellerimiz de koskocaman oldu. Onlara da koskocaman bir maşallah. İnşallah ırklarımızı hep beraber çoğaltacağız. Cüce koşinlerimizi görüyorsunuz. Kapının orada da varlar, burada da varlar. Erkeğimiz tamamen kendini belli etmeye başladı. Altın zibritlerimiz neredeyse yumurtlama çağına yaklaştı. Gerçekten güzel bir duygu. Komple bütün hayvanlarıma tekrar koskocaman bir maşallah bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz havalandırma kafesinde de yakından çekmesem de <laughs> merak etmenizi istiyorum çünkü bir sürü yarka ve ispenç yavrularım var.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.